TUDEM'den beceri temelli eğitim modeline uygun yepyeni bir ürün. Dinamik Soru Bankası. Dinamik soru bankaları, bilgiyi kullandıran, beceriyi geliştiren ve yeterliliği ölçen sorularıyla ilkokul öğrencilerine etkili ve dinamik bir öğrenme deneyimi sunuyor. İlkokul 2, 3 ve 4. sınıflar için Türkçe, matematik, hayat bilgisi, fen bilimleri ve sosyal bilgiler branşlarında hazırlanan Dinamik Soru Bankası kitapları, yeni nesil sorularla zenginleştirilmiş iki farklı tip test ve deneme sınavı föylerinden oluşuyor. Kitapların sayfa sayısı konularına göre farklılık gösteren föylerden oluşması kullanım ve taşıma kolaylığı sağlıyor. Güncel öğretim programlarına uygun olarak hazırlanan kitaplar, konu başlıklarına göre düzenlenen konu testleri, ünitenin tamamını kapsayan ünite testleri ve 4 adet deneme sınavı föyü içeriyor. Kitapların sol sayfalarında yer alan destekleyici sütunlar soruların çözümünde öğrencilere yol gösteriyor. Öğrenciler tanım kutusunda soruyu çözmek için ihtiyacı olan tanımları, dikkat kutusunda soruyu çözerken dikkat etmesi gereken noktaları, hatırla kutusunda soruyu çözmek için hatırlaması gereken bilgileri, kolayca çözelim kutusundaysa soruyu çözmesini sağlayan ipuçlarını keşfediyor. Dinamik soru bankalarında yer alan öğretici niteliği yüksek ve özel soruların çözümleri, video çözüm,
Bu harfleri anlamlı bir kelime oluşturacak şekilde sıraladığımızda da donma kelimesini elde ediyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği.
anahtar soru ve çözümü yanıtlarda bölümlerinde veriliyor. Sınıfında Dinamik Soru Bankası kitaplarını kullanan öğretmenler, bayilerden alacakları ücretsiz aktivasyon koduyla tudemdijital.com üzerinden kitabın tüm içeriğine dijital ortamda ulaşabiliyor. Soruları akıllı tahtaya veya Zoom, Meet, Skype gibi uygulamalar aracılığıyla paylaşmak üzere ekranına yansıtabiliyor, sınıfında interaktif çalışmalar yapabiliyor. Dinamik Soru Bankası'nı kullanan öğretmenler hem tudemdijital.com üzerinden erişebilecekleri mobil analiz uygulamasıyla öğrencilerin deneme sınavlarındaki cevap formunu tek tuşla okuyor, tüm sonuçları saklayabiliyor, öğrencilerin ve sınıfların gelişim düzeyini hatasız bir şekilde ölçebiliyor. tudemdijital.com üzerinden erişebilecekleri mobil analiz uygulaması sayesinde öğrenciler de cevap formlarını okutarak bireysel başarılarını görebiliyor. Dinamik Soru Bankası kitapları, yeni nesil sorularla zenginleştirilmiş testleri, destekleyici sütunları, video çözümleri, anahtar ve çözümlü sorularıyla öğrencileri hedefine ulaştırıyor. Dinamik Soru Bankası'yla öğrenmenin dinamiğini keşfet. TUDEM. Çünkü eğitim her şeyi değiştirir.